Yeniden Refah Partisi gündemden düşmüyor. Hakikaten yükselen bir siyasi parti. 2018 yılında kuruldu. İyi bir teşkilatlanmayla yol alıyor. Has parti olmak niyetinde de değil. Saadet Partisi gibi deyim yerindeyse yerinde saymak da istemiyor. Milli görüş ruhuyla hareket ediyorlar. Memleketin dertlerini, vatandaşların dertlerini vatandaşlar arasında ayrı gayrı gözetmeden özellikle ekonomi temelinde sağlam şekilde ortaya koyuyorlar. Örneğin AK Parti'den farkı ne? Niye bölücü değiller? Birileri yazıp çiziyor. Efendim diyor işte bunlar bir bölen. Belki de Sayın Kurum bir bölen. Belki de Sayın Mehmet Altınöz'ün desteklenmesi, yeni bir sayfa açılması lazım. O yıpranmışlığın ardından. 2001 yılında şimdi AK Parti kuruluşuna başladı. Bir bölen mi oldu? Yani Refah Partisi'nin ve Fazilet Partisi'nin ardından. Hayır, böyle bakamazsınız. Böyle bakarsanız o zaman sorarlar. Kardeşim bir bölense, sen kendine güvenmiyorsan, bölen burada aynı mahallede olduğunu söylediğin ve Cumhur İttifakı döneminde desteklediği için sesini çıkarmadığın Yeniden Refah Partisi mi? Yoksa siz ayrı aday göstermek suretiyle Yeniden Refah Partisi'nin oylarını mı bölüyorsunuz? Yeniden Refah Partisi, Türk vatandaşlığı ortada. Bu millet için, bu memleket için varız. Bu memleket, bu millet büyürse, gelişirse, refaha kavuşursa hepimiz, geleceğimiz, çocuklarımız, torunlarımız en iyi şekilde bu imkanlardan faydalanırlar.